Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok güzel teoriler göstereceğim size. Teorileri ben beğendiğinizi düşün-, düşünüyorum çünkü ben çok beğendim. Neyse arkadaşlar, çıkan teorilerimi söyleyeyim öncelikle öbür bölümle ilgili. Öbür bölüm hangi bölümde? Bir dakika. Tamam tamam, şu kaplan kızlı bölümüydü. Ben onunla ilgili teori yaptım ya. Ha evet yaptım. Luca'nın gideceğiyle ilgili bir konu vardı ama alakası yokmuş. Luca ve Juleka'nın doğum günüymüş. Ve Juleka'yı biraz dışlıyorlar. Juleka üzerinde cidden haklı. Ne yapıyorsunuz yani siz? İkisinin doğum günü bu. Juleka'yı çok fazla sevgi göstermiyorlar. Luca'ya sarılıyorlar ama Juleka'ya sarılmıyorlar falan filan yani. Ama Juleka yine de bu, e, akımlanmıyor. Tebrik ediyorum onu. Onun yerine annesi ve babası, daha doğrusu annesi babasının ona hediye vermesini istemiyor. Plak veriyor galiba babası. Annesi onu çekiyor. Çöp atacak falan işte yani. Öyle biliyorum yani, izledim de. Tabi Fransızca dublaj pek anlamadım. Ondan sonra çekerken kırılıyor falan, sinir minir. Halk mod sonunda onları akımlıyor. Ee, yani bu olay böyleydi. Ben yanlış bilmişim, Luca gitmiyormuş. Ama bunu bir tek ben değil, herkes böyle demişti ve ben de mantıklı kalmıştı tabii ki de. Çünkü herkes Luca'ya falan sarılıyor, sonra Julia üzülüyor falan. Sonra annesi babası, sonra babası onu götürmek istiyor deniliyor. Çok anlamlıydı ama anlamlı şey anlamsız çıktı. Anlamadık. Ee, maalesef bu teori yanlış çıktı galiba. Başka teori yapmadım ya. Başka ne yaptım ki ben? Bir dakika dur. Hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Başka sanırım yapmadım. Mor Kaplan'ın geleceğini herkes biliyordu Türkçe dublajla. Mor Kaplan olacaktı ismi Juleka'nın. Çok güzeldi. Gücünü söyleyecek olursanız Aduket yani, gücü bu kadar Aduket. Hani yapıyorlar ya böyle Aduket yapıyorlar, böyle yumruğu böyle kocaman vuruyorlar. Kocaman değil yani, yumruğu vuruyorlar böyle ateşli yumruk böyle çat diye vuruyor. Pat cici amel defteri kapandı. Gücü bu arkadaşlar. Amel defteri kapatma. Bu arada e, video geç geliyor, kusura bakmayın. Bugün geç geliyor, bir günler de geç geliyor, doğru. Artık erken atmaya çalışacağım. Bugün neden geç geliyor dersiniz ama bugün dışarıdaydım, evde değildim. Kusura bakmayın. Şimdi atıyorum. Tam zaten gördüğünüz gibi on bir. Şimdi yapıyorum videoyu. Neyse, video olarak da abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Geçmeden önce This is being burned. Nasıl okunuyorsa. Anlamı Türkiye yanıyor. Ona denk arkadaşlar, Türkiye'ye yardım edin. Buna denk arkadaşlar. Ormanlarımız maalesef yanıyor. Bu çok üzücü. Ben de İzmir'deyim. İzmir'de de birkaç yer yanıyor sanırım. İzmir'i pek dile getirmiyorlar aslında. Edirne falan daha çok dilde.
Yanlış yere gittik. Edirne falan daha çok değil de. Daha sonra Edirne'de yangın var galiba. Aslında çok takip etmiyorum. Yalan söylemeyeceğim size. Yangının olduğunu, nasıl olduğunu her şeyi biliyorum ama illeri takip etmiyorum. Çünkü çok fazlalar arkadaşlar. Çok şaşırdım ben. Ben yangın olunca bir baktım yangın var, dedim ki ne oluyor? yüz tane yangın var dedim, ne oluyor ya? Çünkü cidden hiç beklemediğim bir şeydi. Yangın değil de bir tane yangın değil yani. yüz tane yangın kıyamet gibi oldu. Her yer yandı yani. Videoları falan da izledim. Çok takip ediyorum. Ülkeleri tak yani şeyleri takip etmiyorum. Hatta Yunanistan bile yanıyor ama şeyleri takip etmiyorum. Yani nerede yangın var bilmiyorum. İzmir'de var diye biliyorum. Hatta yüzde yüz İzmir'de var. Zaten İzmir'deyim ben de. Ama bizim burada yok tabii ki de. O yüzden pek bilmiyorum. Bizim buranın hiç yok. Yakınlarında bile yok. Edirne'de ne var diyor biliyorum. Mils'ti galiba, ismini unuttum. İlk defa diyorum Mils'ti sanırsam. Öyle bir yerde de var. Yunanistan'da var. Yunanistan'da tabii e, bizimle alakası yok büyük ihtimal Yunanistan'ın. Yani yangın Türkiye'den orası sıçramadı galiba. Ama orası da fena yanıyormuş. Neyse biz Türkiye'ye bakalım. Çünkü Türkiye'mizi düşünelim öncelikle. Yunanistan ikinci planda kalsın bence. Neyse arkadaşlar şimdi asıl videomuza geçelim. Yani teorileri gösterelim. Okuyorum. Adrian, Adrian Lucanetti'yi kıskandığını düşünmüyorum. Okulda, okulda bir tür kariyer günü var gibi gözüküyor ve o bu o, o bu konuda üzgün. Sonunda akıllı birini bulduk arkadaşlar. Çok şükür. Ya Adrian niye Lucanetti'yi kıskansın arkadaşlar? Daha yok ki. Yani Adrian iki, iki bölüm önce Melody arkadaşım oldu. Şimdi mi aşık oldu? Böyle bir şey yok. Böyle bir sinyal yok. Yani Lucanetti'yi kıskanması alakası yok. Arkadaşımız dediği gibi. Bu arada ben bu, bu bölümde bunu demiştim. <clears throat> Bunlar bir adaya düşüyor ve tabi öncelikle Luca'nın annesi gemici. Bir gemiyle giderken yine adaya düşmüş olmaları normal ki burası adaydı zaten. Winnie bunu doğruladı. Adaya düşüyorlar ve tabii ki de Adrian babam bana kızacak, babam bana böyle yapacak diye üzülüyordu. Çok anlamlıydı, gittikleri yer yapay bir adaydı falan ama çıkmadı arkadaşlar. Yapımcılar beni şaşırtıyor. Ne diyeyim ki? Çünkü Luca'nın annesi gemici, onlar geziyor. Bir gün şarkı çalarken falan düşmüş olabilirler, kalmış olabilirler ama çıkmadı, yine çıkmadı. Gemi azalmış olabilir ama yine çıkmadı. Neyse arkadaşlar öbür teorimize geçelim. Fragmanı ilk gördüğümde iç sesimi şimdi size okuyorum. Arkadaşım da bunu demiş. <clears throat> Özür dilerim. Gabriel o kadar moda tasarımcısın, taş, taşırı, <clears throat> tasarımcısısın. Yarattığın kötünün kostümü bari düzgün olsun. O ne öyle ıt, garip bir söz. Ama kapat şunu. It'deki palyaço gibi. It ne onu bilmiyorum. Sirk yapmış istemiş galiba. Neyse boş verin, video çok uzamasın. <clears throat> Bu ne? Bu ne? Bu Alex mi? Bu adam mı lan cidden? Arkadaşlar cidden bu ne? Bu ne lan? Kere bu. Siyah beyaz Beşiktaşlı lan bu. Yüzü siyah. Yani tabii ki ona bir şey demiyorum da yani.
Şey demek istiyorum. Ruj sürmüş siyah ve yüzü sipsiyah. Kömür siyahsı. O kadar tabii ki de ben de beni bilirsiniz. Siyahlar kardeşimdir. Asıl rengi değil yani. Asıl rengi kahverengi Alex ama bu sipsiyah. Asıl rengini de geçtim. Bu kömür. Siyah değil lan, bu kömür. Maskeye bakın. Bu ne lan? Bu nasıl maske? Kel. Elbiseye bakın. Kadın elbisesi. Ya sen moda tasarımcısın. Moda tasarımcısının yüz karası. Neyse arkadaşlar. Çok kötü kostüm yapmış cidden Gabriel, onu tebrik ediyoruz. Bu ne böyle yani? Kadına benziyor. Ben bunu kadın sandım da neyse. Öbür teorimize geçelim. <clears throat> Okuyorum. Muhtemelen ilk sezonda olduğu gibi bir kariyer etkinliği olacak ve Adrian babası yüzünden hayal kırıklığına uğrayacak. Kimlik mevzusundan dolayı da olabilir. Yani kara kedi mevzusu ama buna inanmıyorum. Üstteki inanıyorum. Yine inşallah yapımcılar beni fake yapmaz. Ardından Marinette ve Luka onu neşelendirmek için yanına gidiyorlar. Bu bölümde Vaporeon'u da göreceğiz. Kara kedi süper kötü tarafından vurulacak. Ancak Vaporeon'u kurtaracak. Gördüğünüz gibi. Ve muhtemelen <clears throat> bölümün sonunda Luka, Marinette ve Adrian'a gitar çalacak. Ay git gitar yazmışlar. Ben yanlış okumamışım. Keman çalarak size öbür bölüm, bölüm bunu demiştim. Doğru da çıktı. Demiştim ki Luka filmden çıkmayacak çünkü o bir keman çalacak bir gün. Ee, kemanı o bölüm çalmasa kesin olacak demiştim. Aslında bu da bir teori olduğu için bu doğru çıktı. Bu tamamen benim teorimdi arkadaşlar. Neyse öbür teorilerimize geçelim. Az önce bölümün özetini göstermiştim burada. Okuyorum. Kariyer etkinliği mi olacak? Belki bu yüzden Adrian'ın cesareti kırılmıştır. Çünkü arka planda bakarsanız bütün çocukların yanında ebeveynleri var. Fakat Adrian tek başına Gabriel rate etmiş olmalı. Aslında buyla bu aynıydı. Ama bir fark var. Arkadaşımız burada haklı. Bütün çocukların ebeveynleri var. Bakın küçük bir velet sarışın iki yaşında. Babası yanında. Yani zaten yanım çıkmış, konuşmuyorum. Zaten bu anneye benziyor bu arada. Bakın. Benim yaşımda bir çocuk. Bu benden de küçük. Babası yanında. Bunun babası yanında. Buna bakın. on dört yaşında. Ben on dört yaşındayım burada. Babası handbolculuk oynuyor arkadaşlar. Kelebekçilik oynuyor. Benim yaşımda ama babası kelebekçilik oynuyor. Ha bu arada hı, kız. Yanında babası var. Yani bu kesin artık, yani artık fake atmıyorsun abicim bize. Yani burada doktor moktor var yani doktor moktor var burada. Bu kim? Bir dakika hatırlayacağım.
Çiftçi, ha çiftçi galiba, çiftçi çiftçi var. Artık fake olmasın, büyük ihtimal çıkacak. Öbür teorimize geçelim. Son teorimiz Wishmaker Dilekçi bölümü özeti. Bir sefer kötü adam Paris'e gelir ve Marinette'in geleceği hakkında düşün, düşünme girişimlerinde kesintiye uğratır. Çünkü kötü adam insanların çocukluk hayallerini kabusa dönüştürmektedir. Anladınız siz. Mesela ben küçükken bir robot istiyorum. Kocaman bir robot iyi olmasını. Vur, tak kafadan vuruldum. Robot G G V P. Kötü oluyor ve beni öldürmek istiyor. İşte bunu yapıyor adam. <clears throat> Adrien babası yanında olmasını istiyor. Babası daha çok yanında olmuyor. Gibi. Marinette tasarımcı olmak istiyor ama tasarımcısı çöpçü oluyor. Ne bileyim artık. Dikiş makinesi mi kovalar Marinette'i, kim kovalar artık bilmiyorum. Acaba Kara Kedi'ninki ne olacak? Çünkü Kara Kedi'nin bir küçüklüğü yok. Yani anlamadım onu. Kara Kedi'nin bir küçüklüğü olmadığı için. Çünkü Kara Kedi on dört yaşında aldı bu mucizeyi. On dört yaşında diye gösteriliyor. on dört yaşında olduğu da muamma. Orası farklı bir şey. Bilemiyoruz. Her şeyi bölümde göreceğiz. Bununla ilgili bir teori yapmayacağım. Yanlış çıkabilir çünkü. Yine fake yiyebilirim. Yememeye dikkat ediyorum. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.